Bu akşam senin için efsanevi bir gece olacak Gulya. İlk öpücüğün canım. Diyorsun dediğine göre Slomo demiş ki çifte randevumuzdan seni öpecekmiş. İşin anahtarı aceleye getirmemek. Teşekkürler. Kendin gibi olursan hiçbir sorun çıkmaz. Ah, babamın değerli biblosu. Bedenlerimizi değiştiren bir laneti serbest bırakmış olmalıyız. Olamaz. Çocuklar geldi.
Aç.
Siz girip keyfinize bakın. Slomo'nun seni öpmesine izin veremeyiz. Yani benim.
Cleo.
Geliyoruz. Ah, buna yolda bir çözüm bulmamız gerekecek.
Ne istiyorsunuz kızlar? Kusacakmışsın gibi sesler çıkarıyorsun. Sıcak çaya ne dersin? Gulya? Ne? Ha, kafeinsiz.
Çantama bak. Laneti geri almakla ilgili bir şey var mı bakalım? Ha, ne kadar saçma olduklarını düşünmen umurumda değil Gulya.
Ne? Ne? Bak dostum, senden gerçekten hoşlanıyorum. Onları aynı anda öpeceğiz. O zaman fazla tuhaf kaçmaz.
İlk öpücüğünün ne kadar önemli olduğunu biliyorum Gulya. Görünüşe göre biraz daha beklemek zorunda. Benim. Öpücük bizi düzeltmiş olmalı Gulya.
Leo.
Hey Rebecca, senin bu eski moda hurdalarla olayın ne?
Bunlar hurda değil, bunlar benim okul malzemelerim.
O antikayla ödevini nasıl yapmayı planlıyorsun? Bunu al, dizüstünü kullan.
Ya da tabletimi.
Dinleyin, ben işlerimi eski yöntemlerle halletmeyi seviyorum.
Ama bu sanki onunla daha zor değil mi?
Bana kalırsa çok daha faydalı.
Ne?
Hepiniz denemelisiniz.
Görüşürüz. Hey, bu çizdiğin şey de ne böyle?
Bu Golya'nın bilim projesi.
Ne işe yarıyor peki?
Yani elektromanyetik darbe gibi bir şeyler işte. Hiç kimse bununla oynamamalı, özellikle sen.
Yılın bu zamanından nefret ediyorum. Herkesin bir okul projesi oluyor ve kimse bana ilgi göstermiyor.
Ne? Kimsenin yaklaşmasına izin vermem, merak etme. Ay, inanamıyorum. Her şeyi anlat bana. Evet, hepsini duymak istiyorum.
Bana bu şeyi kurcalayamayacağımı söylüyor. Yani ne yapacağım ki? Ha? Ne oldu? Ha, benim hatam.
Bilgisayarım çalışmıyor.
Kitap raporum mahvoldu. Deniz biyoloji. Belki yardım edebilirim.
Tehlikeli midir acaba?
Tercihim postacı yarasalar. En az e-posta kadar iyi. Havalı hesap makinenin yaptığı her şeyi yapar. Bana sorarsan daha zevkli.
Yardımın için sağ ol Rebecca.
Umarım size teknolojiye bu kadar bağlı olmamanız gerektiğini gösterebilmişim.
Mesajlarıma bakmam lazım.
Çocuklar, hey! Ah!
Hak etmiyorsun.
Yeter.
Bana yenisini borçlusun.
Üzgünüm, bunu ödeşme olarak kabul et.
Oh, onu mahvettin.
Ben bakarım.
Hayır, ben bakarım.
Ama bana.
Merhaba kızlar, ben büyük anneniz.
Sanaymış.
Umarım ziyaretimize gelmiyordur.
Size bir sürprizim var. Ziyaretinize geliyorum ve size en kıymetli hazinemi getireceğim.
Hazine mi?
Büyük anneyi en çok hanginiz seviyorsa onun olacak.
Canım büyük anneme onu en çok benim sevdiğimi göstereceğim.
En çok ben seviyorum.
Firavun'un laneti üzerinde olsun Nefera. Büyük annemin bu antika vazoları topladığını biliyorum.
Başka neyi sever biliyor musun? Dur bakayım.
En kıymetli hazinemi beni en çok sevdiğini en açık şekilde gösteren torunuma verdiğimi ilan ediyorum. Nefera.
Evet. Evet, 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 evet. Hayır, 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 hayır.
Ölülerin köpeği. Oh, seni çok sevdim.
Nereye gidiyorsunuz kızlar?
Her yıl korku timi kahve standında bedavaya çalışır.
Ya da bütün kazanç çocuk vakıflarına bağışlanır.
En çok para kazanma rekoru benim elimde.
Bugüne kadar.
Lütfen.
Ah, yine başladık.
Bağış için kazandığımız bütün paranın hesabını bu tutacak. Geçen yılkini geçmek için buraya gelmeliyiz.
Ama Nefera'nın rekorunu kırmak için buraya gelmeliyiz.
İlk müşterilerimiz.
Küçük boy şekersiz vanilyalı fangaçino alacağım.
Abi ben de ekstra çikolata parçacıklı, üçlü canavar espresso ve iki çubuk beyaz çikolata istiyorum. Parçacıklı bol olsun.
Geçen yılın toplam kazancını neredeyse geçtik.
Yakında Nefera'nın rekoru antik tarihe karışacak.
Yeni bir rekora ihtiyacın olacak gibi görünüyor Nefera. Şüpheliyim, buna taktığım isim Cleo'nun kötü şans tılsımı.
Nefera'nın rekorunu kıramadık sanırım.
Aslına bakarsan hasar için bayağı borçlu durumdayız.
Büyük facia demişken.
Sona erdi.
Bekle, pes etmiyorsun değil mi?
Rekorunu kırmak için bir saatte yaklaşık 500 müşteriye servis yapmalıyız. Ben 500 canavar tanımıyorum bile.
Ama birlikte yapabiliriz.
105, siparişiniz hazır. 106, 109.
Gitmenizi yasaklıyorum. Durun.
Hey millet! Geçen yılın toplamını geçtik. Oo, evet! Çocuklara yapılacak bahçede hazır.
Ya, o senin kötü şans tılsımın oldu galiba. <laughs> Bir broşür alın. Gori'ye oy verin.
Ziyan olmana izin veremem. Hey, duyarsız olma. Geri dönüşümcü ol. Plastik, teneke ve gübrelenebilir çöpler. Çöp doğru kutuya, temiz bir dünya.
Hiç uğraşamayacağım.
Heath, koru çevreni. Atmadan önce ayır çöpleri.
Hah, geri dönüşüm klasıma ters düşer.
Sen geri dönüşüm ne dedin?
Çok havalı dedim.
Biri tamam. Kaldı 6.7 milyar. Ah. Merhaba eski dostum. Keşke herkese hayatımız için çevrenin önemini anlatmanın bir yolu olsaydı. Sesimi duyuramadım.
Ben seni duydum, tamam. Venüs, hadi şu gücünü kullan. Biliyorsun.
Polenli ikna gücü.
Herkes böylece öğrenir.
Gücümle her seferinde bir kişiyi ikna ediyorum. Oysa gezegenimizin başı dertte.
Bize etkileyici biri gerek. Bize... Ah! Cleo, okulun en havalı kızısın. Sen başı çekersen seni izlerler.
Evet, bu bir yetenek ama bilemedim. Çöpleri eşelerken görünemem ben canım.
Çöp değiller, geri dönüştürülebilirler.
Fikirlerini değiştirmek için bunu havalı göstermelisin. Bir tarzın olmalı.
Sanki bu defile.
Monster High'ın birinci geri dönüştürülmüş, yeniden kullanılmış giysi defilesine hepiniz hoş geldiniz. Çöpten podyuma. Hem gezegeni koruyan hem de havalı kızlar. Siz de geri dönüşüm yapabilirsiniz. Hadi bakalım bir alkış alalım.
Ha, bir şey öğrendim. Bu iş okulda olacak gibi değil.
Bugün harikaydı.
Kesinlikle.
<laughs> Seninle konuşuyordum.
Dans seçmeleri.
Pekala dansçılar, seçmeler 5 dakika içinde başlıyor. Beni etkilemeye hazırlanın bakalım.
Ay, Invisibly, dikkat et lütfen.
Üzgünüm.
Herkese merhaba.
Merhaba Operetta. Güzel kıyafet.
Teşekkür ederim tatlım, seninki de.
Tarz içinde dans edeceksin.
Umarım bugün en iyi oyununuzu sergilersiniz. Şansım konusunda kendimi çok iyi hissediyorum.
Rüyanda görürsün Operetta. Buna çok hazırlandım. Tek bir dansçı rolü var, o da benim.
<laughs> Çok şirinsin tatlım.
Herkes adil bir gösteri sunacak ben bile olabilirim.
ve
Şekerim, kaba olmaya çalışmıyorum ama senin ayakların hiç hareket etmiyor.
Belki de sahne yönetmenliğini denemelisin.
Pekala dansçılar, yerlerinize. 5, 6, 7, 8.
<laughs> Aa tatlım, burada ışıldamaya çalışıyorum.
Bu kadarı yeterli. İkinci tur sololarına hazırlanın. Laguna, önce sen.
Affedersin. Üzülme Roşa.
Howlin' Wolf.
O kızlar haklı. Ayaklarım hiç iyi dans edemiyor.
Ama yine de iyi bir dansçısın.
Ama baş dansçı zıplamalı, atlamalı, havada dönmeli. Ben bu şeylerin hiçbirini yapamam.
Operetta.
O şeyleri belki de yapabilirsin. Hadi, benim bir fikrim var.
Son dansçı Rochelle.
Bunu izleyebilecek miyim bilmiyorum. Umarım kendini küçük düşürmez.
Bravo, bravo. Yer çekimini alt ettin. Ah, Rochelle, rolü sen aldın.
Oh, Invisibly. Çok teşekkürler.
Önemli değil.
Ama ne?
Ama bunu nasıl yaptı?
O bendim.
Ben pijama partisine gitmedim hiç daha önce.
Aa, tatlım, pijama partileri bir harikadır. Bazen bütün gece uyumayıp sohbet ederiz.
Birbirimize makyaj yaparız.
Birbirimize oje süreriz.
Ve sohbet konumuz erkeklerdir.
Gargoyle, Gargoyle'a karşı oyunu da var.
Gargoyle, Gargoyle'a karşı oyunu da ne?
Cleo'nun en sevdiği parti oyunu. Biz ne zaman yatıya kalsak onu oynuyoruz.
Beni yenen hiç olmadı.
3, 4, 5.
Canavar kartı. 500 puan kaybediyorsun. Oyunun bitti.
Öyle mi? Hey ya! Yani tüh, galiba şimdi tuvalete gidip ağlayacağım.
Ha! Dağ trolü okul fotoğrafın çekilmeden saçını makyajını bozuyor. Claudine çıkar.
Aa, iyice rezil olmadan yan odaya gitsem iyi olacak bence.
Ama oynayabileceğin son bir kartın daha var biliyorsun.
Evet. Bende çift bela kartı var. Yani herhangi bir rakibimi yanımda çıkarabilirim. Seni seçiyorum Frankie.
Oh, hay aksi.
Sanırım sadece senle ben kaldık Ebi. Sıra sende.
Galiba karşına çıkan ateş havuzları...
Bir dakika. Kraliyet ters çevirme kartım var. Yer değiştiriyoruz. Şimdi sen ateş havuzundasın, anladın mı?
Ne? Nasıl? Ben bunu...
Kısacık bir mola versek.
Ben yaptım mı iyi hamle?
Gargoyle Gargoyle'a karşıyı çok severiz ama Cleo yenilmeyi kaldıramaz. Kazanmasına izin vermek daha iyi bir hamle.
Madem o kazanacak oyunu neden oynuyorsun? Mağara orku örmüş sosyal ağını, bir tur bekle.
Bir moda cadısı dolabını lanetledi. 5 hane geriye git.
Orman perisi çalmış telefon bilgilerini. Kaybettin 1000 puan. İşin bitti, o kadar. Kazandım canım.
Aman Ra aşkına. Nihayet dişe dokunur bir rakip. Bu oyunu bütün gece oynamalıyız.
Harika, hadi bakalım. Harika. Bu kolye acayip güzelmiş.
Ah, biliyorum, harika öyle değil mi? Bunu bana Cloud aldı.
Aa, deneyebilir miyim?
Pekala, sadece dikkatli ol. Ah, hayır olamaz, düştü. Derin tarafa.
Çok özür dilerim. Onu hemen alacağıma söz veriyorum.
Hayır, anlamıyorsun. Kolye derin tarafta. Sonsuza dek gitti.
Aa, sakin ol. Neler oluyor? Derin taraf mı?
Draculara'nın kolyesini oraya düşürdüm ama onu geri alacağım şimdi.
Hayır, imkansız çünkü orası derin taraf.
Neden herkes böyle abartıyor bu derin tarafı anlamıyorum.
Ah, derin taraf mı? Ah!
Frankie, Monster High havuzu dünyanın en derin havuzudur. Kimse derin sularda neler olduğunu bilmiyor.
Ama ben dalacağım. Bu soruna ben yol açtım ve bunu düzelteceğim.
Ah, bunu yapman şart değil. Cloud'a derim ki ben <laughs> kaybettim derim.
Hayır, hayır. Ben bunu düzelteceğim.
Sen de alacaksan ben de geliyorum.
Bu gerilim niçin de anlamadım doğrusu. Derin taraf çok iyiymiş. Şu çiçeğe bir bak.
O bir çiçek değil, bir yüz.
Bu kolye.
Bekle.
Buraya girdi.
Burada ne kadar çok eşya var.
Hey sen, onu geri ver.
Frankie, buna değmez.
Frankie! Elektrik yüklü birisine sataşılmayacağını bilmiyor musun sen? Şimdi o kolyeyi ver bana.
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
İşbirliği yaparak korkularımızı yendik ve tüm okula iyiliğimiz dokundu bak.
Aa, harika. T97X4 hesap makinem. Aa, seni bir daha göremem sandım. Canım hesap makinem.
Dolunay. Artık yılın ilk dolunayıydı ve havada romantizm vardı.
Yüzüğümü takar mısın?
Spor ceketim.
Asma ister misin?
Clawdeen dışında.
Sakın sen de erkek arkadaşım olmalı modasına katılma lütfen.
Neden? Çünkü çok mu gencim? Değilim, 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 değilim. Oh, merhaba Rom.
Yanlış ağaca tosladın benim küçük kardeşim. Eskiden sana bakıcılık yapardı.
Dolunay sporları günü.
Monster High'ın Dolunay Sporları gününe hepiniz hoş geldiniz.
Hadi, hadi, Monster High. Hadi, evet.
Ondan gerçekten hoşlanıyorum ama o beni bu gözle görüyor mu bilmiyorum. Demek istediğimi anlıyor musun?
Ah, evet anlıyorum.
Ben de.
Ancak rüyanda görürsün.
Bu o, Romulus. Beni fark etmesini nasıl sağlayacağım?
Yapmayı sevdiğin şeyleri yapmalısın.
Hey! Bu odunlar kamp ateşi içindi.
Teşekkürler.
Oh, hayır olamaz. Oh, yavaşla.
Oh, sen iyi misin?
Hadi git bir dene.
Tamam.
Eğer senin ne kadar muhteşem olduğunu göremiyorsa bu onun hatası.
Teşekkürler Lothar. Sen çok iyi bir arkadaşsın.
<laughs> Evet. Arkadaş.
Romantizm bazen çok karmaşık olabilir. Farkınıza varmayan herhangi biri için yanı başınızda henüz farkına varmadığınız başka biri vardır. Belki de hemen arkalarında.
Monster, monster high, monster high, monster, monster high. Come on, don't be shy, monster high. A party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, chic and fly, monster high. Where student bodies
Falling apart, Draculaura stealing my heart.